Herhangi bir kadın kocasının izni ister olsun, kocasından izin almış olsun, isterse almış olmasın. Sokağa süslenerek ve kokulanarak çıkması caiz değil. İşte kocası izin verdiyse kocası da günahkar. Kocası izin verdiyse, o da süslenip çıktıysa kocası da günahkar, karısı da günahkar. Eğer kocasının haberi olmadan hanım kendi başına çıktıysa bu sefer hanımefendi yalnız başına günahkar. Ama bunda diyeceksin ki sen bugün ne, nasıl olur bu tatbiki? Ben oraya karışmam. Tatbikin nasıl olacağını karışmam. Allah Teala'nın emri, Resulullah'ın emri, İslamiyet'in emri. İslamiyet böyle yaşanılır.